Rüyada çakıl görmek ne anlama gelir? Rüyada küçük taş topladığını görmek, hacca gitmeye, dinin emirlerini yerine getirmeye, Allah'ı tesbih etmeye, uyanık hareket etmeye, insan eteğinde küçük taşlar, ufak tefek düşmanlıklara, birkaç küçük çakıl taş şahitlik yapmaya, akarsunun dibinde görülen çakıl taşları temiz fıtratlı insanlara ve sürekli gelire delalet eder. Rüyada çakıl toplamak ise söz laf konuşma, haber olarak ifade edilir. Rüyada çakıl taşı görmek, çekilen çileye ve sıkıntıya da işaret eder. Rüya sahibinin zor günler geçireceğine, rüyada çakıl taşı görmek, gönül ilişkinizde etrafınızdaki sizi çekemeyenler yüzünden aranıza girecek olan ufak tefek dedikodulara işarettir. Rüyada çakıl taşı toplamak ise rüya sahibinin üzüleceği sözler işitmesine işarettir. Rüyada görülen çakıl taşı kişiye atılacak iftiraya da delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.